Evet arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Kanalıma da bir kez daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Jessie karakteriyle arkadaşlar oynayacağız. Ve çift hesaplaşma arkadaşlar oynayacağız. Diyerekten ilk maçımıza hep beraber başlıyoruz. Bakalım Jessie ile nasıl bir oyun ve nasıl bir video çıkartacağız arkadaşlar hep beraber. Ben kutularımızı açalım. İlk kutumuzu açtık. İşte sağ olsun açtılar derken kimse yok ve bir anda sekiz enerji yaptık ve dokuz olduk. Son üç takım kala hemen yukarıdalar. Ve şu an çalıkların içine girdi. Evet, biri de altta. Yani üst üste mermiler yedik. Ve şu an iş arkadaşlar ilk maçımızda hesaplaşmaya kaldı. Bakalım Jessie ile ilk maçımızda birinciliği alabilecek miyiz? Yani derken ilk maçımız arkadaşlar Jessie'ye birinci bitiriyoruz. Artı dokuz kupamızı alarak yüz kırk dört kupaya ulaşıyoruz arkadaşlar. Ve hemen ikinci maçımıza girelim. İkinci maçımızda arkadaşlar başladık. Kutularımızı açtık, enerjilerimizi aldık ve şimdi çalıklardan. Şu an çalıklar temiz. Hemen bakalım yine bu çalıklarda ne olur ne olmaz. Orası temiz ama hemen aşağıdalar. Hemen çalıklarlar ve, ve şu an çok kalabalıklar arkadaşlar.
Ve ne yazık ki öldük. Ve artı üç kupayla üçüncü olduk arkadaşlar. İkinci maçımızda ve hemen üçüncü maçımıza başlayalım. Hep beraber kutumuzu açtık. Ve yolumuza devam ediyoruz. Hemen bir kutumuz daha var. Onu da açalım. Ve kutuyu da açtık. Hemen yukarıdalar. Yani şu an orası bir savaş alanında, inşallah ölmeyiz. Ama takım arkadaşımız öldü ve biz de öldük arkadaşlar. Ama gerçekten bayağı kalabalıktı orası. Ve eksi bir kupayla dördüncü olduk arkadaşlar. Ve dördüncü maçımıza başladık. Brawl Stars'ta bakalım bu sefer kaçıncı bitireceğiz. Tabii inşallah bu sefer güzel bir yerde bitiririz. İnşallah bombaya yakalanmayız. Yakalanmadık. Bir bomba daha geldi. İş bakalım hemen hani sıkıp sıkıp kaçmamız lazım arkadaşlar. Ve şu an hemen dibimizde ve güzel bir şekilde onu da aldık. Bomba geldi. İnşallah ölmeyiz. Değmedi arkadaşlar. Son anda kurtulduk bombanın hedefinden. Şu an çok kötü sıkıyordu arkadaşlar. Üst üste taramalı tüfek gibi yani. Son üç takım kaldı ve hesaplaşmaya kaldı arkadaşlar. İnşallah bu kez birinciliği alırız. Şu an yani iki birden saldırıyoruz. Aldık onu. Bir tane kaldı. Onu da aldık ve birinciliği de aldık arkadaşlar. Dördüncü maçımızda birinciliği Kaptık arkadaşlar ve beşinci maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta hemen kutumuzu açtık. Enerjilerimizi aldık. İkinci kutumuzu da açtık ve hemen yukarıdan sıkıyorlar arkadaşlar. Evet, çok sıkıyorlar yani şu an hemen çalıklara saklandı ki canımız gitmesin. Ve hemen burada bir enerji var ama onu evet takım arkadaşımız şimdi onu aldı. Çok güzel bir şekilde aldık yani o kadar mermi yememize rağmen üçlü bile değmedi. Onu da alır mıyız? Son anda mermiden kurtuldu. Çok güzel bir şekilde yani bomba şansımız varmış diyelim. Bomba orada patladı ve iş hesaplaşmaya kaldı derken beşinci maçımızda da birinciliği aldık arkadaşlar. Jessie ile çok güzel bir beş maç çıkarttık arkadaşlar. Ve bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için yorumlara yazabilirsiniz ve kanalıma arkadaşlar abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.